Hazır mıyız arkadaşlar?
Şimdi ben göreve e, geldikten sonra bu üçüncü maçımdı. Bir seri yakalayalım dedik. İki tane iyi gittik. Bu maçta puan aldık ve puan puandır. Bana göre deplasmanda alınmış bir puandır. Bir de benim futbolculuk dönemimde olsun ve antrenörlük dönemimde olsun her zaman Ankaragücü deplasmanı çok zor bir deplasmandır. Ee, kolay maç kazanamazsınız. Çok mücadele etmeniz gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. E bugün de aynı. Çok güzeldi. Atmosfer mükemmeldi. Tam bir lig maçı oynandı. Her türlü her şey yapıldı. Biz ilk yarıda da ikinci yarıda da iyi şeyler yaptık. Kendi hatamızdan bir gol yedik. Yapmamamız gereken bir hataydı. Ama ikinci yarı hem oyuncu değişikliği olsun hem taktik değişikliği olsun. O arkadaşlarımızı oynattık. Golümüzü de bulduk. Pozisyonlarımız daha da çoğalmaya başladı. Ha, bazen kendi kalemizde de sıkıntılar yaşadık ama iyi oynadı. Defansımız da iyi oynadı ve sahanın içinde çok değişiklik yaptık. E, sakat arkadaşlarımızın olması nedenlerinden dolayı. Ama dediğimiz gibi yani bir puan bir puandır yani <clears throat> şey için, e, bizim için deplasmanda özellikle. Tabii ki bizim gayemiz burada kesinlikle üç, üç puandı. Ama e, geriden gelip e, gol atmak e, ve de puan almak bence iyi bir şey yani. Şimdi ben buraya gelirken tabii ki bunun zorluklarını biliyordum. Ama ben ne antrenörlük hayatımda ne futbolculuk hayatımda gördüm. Bu kadar sakat olan bir yeri ya oyuncu kadrosunu. Yani inanılmaz şekilde yani şu anda bile en az on tane oyuncumuz sakat, dokuz on tane sakat. E, tabii ki bir de kritik oyuncularımız sakat. Yani onlar olsa belki bugünkü maç bile daha değişik şekilde bitebilirdi. Ama tabii ki yapacak bir şey yok. Derbi maçı, üç ihtimalli bir maç. Ama bizim kazanmamız gerekiyor. Kesinlikle sizin de dediğiniz gibi puan farkı var. Yani onun için de bizim mutlaka kazanmamız gerekiyor. Önümüzde bir hedef. Yani önümüzde bir hedef duruyor. Onu kendi sahamızda, taraftarlarımızın da desteğiyle kazanmamız gerekiyor. Ha, sizin dediğiniz şeyde tabii ki e, sakat arkadaşlarımız, kritik olan işte Rozi olsun, e, diğer arkadaşlarımız olsun, yani işte Raşit olsun. Yani bunlar da iyileşirse takımımız zenginleşir. Sakat olmasalar bizim hiçbir sıkıntımız yok. Eğer sakatlıklar geldikte şey ol düzelirse sıkıntı olmaz. Eğer doktor arkadaşlar da eğer bize bu maç için bir iki tane oyuncu verirlerse o zaman o maç bambaşka bir maç olur yani. Ama ne olursa olsun e, kazanmak için Fenerbahçe maçında her şeyi yapacağız. Yani mutlaka bize puana ihtiyacımız var. İşte on bir değil sekize indirmeye çalışacağız yani.
Transfer listeniz hazır mı? Kaç transfere ihtiyacı var Beşiktaş'ın ve özel olarak da Talisca e, bu transfer listesinin içinde var mı?
Şimdi şöyle, ben o işlere hiç girmedim. E, neden girmedik? Biz e, Tabii ki bir başkan gelecek, seçilecek. Ee, onlar oturmadan, konuşmadan ben onlara şeyi verdim ama takımın bütün bilgilerini verdim. İki tarafa da verdim. Zaten vermek zorundayız. Ee, ihtiyaçları söyledim. Onları yapmak zorundayız. Onları da zaten hepsi biliyorlar. O yüzden yani şimdi bizim için o biraz handikap olacak. Ee, Afrika Kupası en az altı yedi oyuncumuz kesin gidecekler. yüzde yüz gidecekler. E, tabii ki onların yerini bir an önce doldurmamız gerekiyor. Bugün belki bizim kadroya baktınız. En az üç dört tane altyapıdan aldığımız oyuncular var. Yani onları da hazırlamaya çalışıyoruz ne olur ne olmaz diye. E, tabii ki mutlaka bir transfer zamanı geldiğinde de transfer yapacağız yani.